Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün My Name Is serisinin Darius bölümündeyiz. Yanımda Zed var. Göklerin, karaların karası Ahmet var. Hoş geldin Ahmet.
Hoş bulduk abi. Gölgelerin efendisi.
<laughs> Gölgelerin efendisi. O arkandaki senden mi lan? Neyse görüşürüz.
Evet. Bay bay abi.
Bay bay. Darius'umuz da Noxus'un gladyatörlerinden birisi. Şurada Riven'a bir yardım edelim.
Bizde Irelia
Ormanımızda Riven var. Orman Riven var.
biz
Bayağıdır görmüyordum Riven'ı. Seni bir konuşturtmadım değil mi?
Evet.
Konuş.
Karşıda Irelia çarp var abi. Bizde de <laughs> Riven çarp var.
<laughs> Anladım abi. Çok güzel. Şöyle bir yardım edelim ormancımıza. Yani Riven niye seçti çok merak ediyorum ama seçti sonuçta. Bir tane kanama bırakayım. İnşallah kanamaya ölmez o adam. Tamam ben gidiyorum, hadi görüşürüz. Bay bay. Kanamaya bana kalırsa var ya o red. Vallahi kavga çıkar.
Kalmadı ama.
Karşında sola da Yasuo var. Darius'un pasifik kanama. Bir kişiye 5 yüke kadar kanama efekti veriyor. Yani minyonun üstünde de uygulayabiliyoruz. Biraz önce olduğu gibi. Kanama efekti can miktarını azaltarak öldürmenizi kolaylaştırıyor. Gelsene bir bende. Gel bir tane vurayım lan. Ya oğlum.
Bana bir vur. Beni deli etme.
<laughs> Adama vurayım dedim kaçtı la.
Gaza getir.
Eve arabayı aldı kaçtı amına. Tövbe. W ile başladım. W'su da bir kanama efekti veriyor. Q'su etrafına dönerekten hasar veriyor. Bıçakların ucuna gelirse yani. Elimizdeki baltanın ucuna gelirse. Ne yaptı o? O ne yaptı? O ne yaptı?
Karşı jungle'a girdi öldü abi.
SS mi vereyim kardeş? İlla adam burada yok diye. Adam yok diye SS mi vermem lazım abi? Görüyorsun. Yok ne gidiyor double buff'lı mabul buff'lı gelmiş lan. Gel lan buraya. Adamı zaten yakalayamıyor. De beni uğraştırıyor ya. Git lan ötede oyna. Git bak git. Gel buraya. La oğlum. Ben de double buff'ını alırım kardeş senin. Sen bana öyle oynarsan ben de sana böyle oynarım. Ayıp lan. Utanmaz herif seni.
Öyle şeye böyle şey diyorsun.
Yani. Darius'un E'si ile beraber koni şeklindeki bir alanda karşınızdaki rakip birimlerin hepsini çekebiliyorsunuz. Ne varsa çekiyorsunuz. Evet, Irelia'mız dayak yemeye gelmiş. Irelia'mızı da dövelim. Irelia, sen de mi dövelim? Kardeş, sen de mi istiyorsun dayak? Yeter la, yeter la. Salın o. Salın oğlum, ağlayacağım artık, yeter la.
Çok
Gelmeyin oğlum, <laughs> gelmeyin.
Ben size gelin diyorum ya. Ya ne kadar ayıp denen bir şey var ya. Darius'umuz bire bire karşı çok güçlü bir çar. Böyle patara kütere dalan bir çar. Aynı Yasuo gibi. Akali gibi. Riven gibi ama bizim Riven'a şu an dakika bir iki kere öldü galiba.
Yok. Bir defa kesti.
Nerede lan o?
Botta.
Botta mı? Ha, ölmedi yani.
Hı hı.
Anladım abi. Neyse ölmemiş, daha yaşıyormuş. Allah çok yaşatsın. Orada bir Victor Zed kavgası görüyoruz. Patara kütere daldılar birbirlerine.
<chuckles> Dövdü beni.
<laughs> Darius'un ultisi de basketbolda smaç atarlar. Biz de karşıdaki Yasuo'ya inşallah elimiz boş durmazsa smaç atmayı düşünüyoruz. Gel bakalım yavrum buraya. Bak orada iyi minyon yaptın bak. Ben gelmeyeli iyi minyon yaptın sen. Böyle koridoru bir prizleyelim. Prizleyelim pardon. Prizleyelim ne demek lan?
Priz anlıyorum.
Böyle minyonlar bana vuruyor ama. Böyle minyonlardan ben onun üçünü aldım.
Abi benim telefonun şarjı yoktu da prizlesek olur mu ya?
<laughs> Olur. Yolla Darius hemen halleder.
<chuckles> Şey yok Victor.
Sen ne yapıyorsun abi? Elimi kaldırtırma vallahi.
Ben lane'i
Elimdeki giyotinle vururum kafana vallahi.
Ben lane'i prizliyorum abi.
Ben de prizliyorum. Prizleme ama. Ha bak oğlum kaşınıyorsun. Bak oğlum. Vallahi kaşınıyorsun. Yapma böyle şakalar. Bak oğlum. Oğlum bak git. Bir ara o ne <laughs> şurada lan.
Hı.
Ah be. Çekemedim.
Hayır büyük kaçtı.
Sen gelsene bir gel. Gel bir gel. Gel bir şey konuşayım gel. Gel la gel la. Bir şey konuşacağım kardeş. Ya bunların hepsi mi aynı olur kardeşler bu insanların?
Yapacak hiç yok ya. Hepsi aynı.
Ah büyük minyonu kaçırdım.
Hepsi.
Nasıl kızdım şimdi biliyor musun? Üf.
Ben de kaçırdım abi. Hüü.
Sen de mi kaçırdın? Hı, o değil de Ejder'e bir yardımın var mı senin?
Hmm. Ejder değil de sanki bir tık botun bize bana yardımı var gibi duruyor.
Ben buna kule altı keser miyim? At oğlum o ortamını bana.
Ho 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 ho. Ha ha ha. Kötü gülüş. <chuckles>
Aa kule bana vurdu.
Gel buraya gel. Ay ya bana vuruyor. Kule beni hiç sevmiyor ya.
Ya o kule abi.
Ama bu altı olursa beni keser ya da ormancısı gelirse beni keser.
Kule kimseyi sevmiyor ya.
Ben diğeri dönüyor. <clears throat> Buraya hortum atmayı düşünmüyordur inşallah. <laughs> Yasuo korkudan geri gitti. <laughs> Lane'i terk etti adam. Ha beni arıyorlar. Victor'la aran nasıl?
Victor sıçra attı. Kaçtı. Ulti attım ben de.
2-0 gidiyormuşsun. Güzelmiş.
He.
Severiz. Bottaki arkadaşlar da şu an iyi durumda galiba. Sanırsam.
Onlar ortada ya.
Yo. Bir kere Leona ölmüş. Bir kere Ezreal ölmemiş.
Öldü. Kill almış bir kere.
Büyü kaçırmayak. Sen kardeş bak bak şımarıyorsun yine bak. Yasuo. Yasuo yapma böyle şakalar. Ben bu koridoru filizlemem mi şimdi? Şöyle filizleyelim. Kendi agromuzu atalım. Şöyle bekleyelim. Yasuo yok, bilginiz olsun. Yasuo gitti.
Ben döndüm zaten geri.
Yani gelir melir. Zaten tutuşturla oynuyor galiba. Bakayım. Neyle oynuyor lan? Yasuo tutuştur almış. Ormancısı gelmeden bu benden farm alamaz.
He. İyi.
Yasuo yok ha. AFK galiba. Sana mı geliyor? Evet. Yasuo sende olabilir.
He.
Ya geldi. Gel abi. Gel abi. Gel fight. Fight is Clive. Fight is Clive. Gel buraya gel.
Öldü. Oh, benim şöyle itiyor mis.
Evet. Smaç attık. Smaçlara gel.
<laughs>
<laughs> Şunu basayım. Lan bu. Aa, ama böyle de olmaz ki ya. Canımız çok az. İrelia şimdi bizi ham ham yapabilir. Biz bir kaçalım. Aslında biraz para kasabilirim. İrelia nerede?
Bilmiyorum abi.
Ya bu adamlar iş biliyor ya. Şu adam yok yine. Bu adam hala yok ya. Elim kalkıyor da vuramıyorum ya.
Eyvah.
Ya sonra onu atmayı düşünmüyorsun inşallah bana. Bak kardeş yapma böyle şakalar bak. Yapma bana böyle şakalar. Ben bu koridoru yine frizleyeceğim ki.
Çok sıkıcı ya. Ay. Sana kızarım vallahi, milyonlara vururum. Yok abi, bu adam beni sevmiyor ya. Gel bir şey konuşak. Gel. Gel la gel. Geç köşede değil. Ortada konuşak. O da yok. Gel buraya gel lan gel. Q'da tutturamıyorum gel. <laughs> Lan gel buraya gel gel. La vallahi bir şey demeyeceğim. Gel buraya gel. Gel buraya gel gel gel. Gel oğlum gel lan gel.
Bana bana bir vur. Beni delirt. Beni bir gaza getir.
Ya Allah Allah. Çıldırıyorum ya adam. Yok abi yok. Adam boyuna hortum atmaya çalışıyor bana la. Niye böyle?
Bilmem. Adam belki hortum seviyordur.
Ya o da olabilir. Tercih meselesi. Ya bak oğlum. Ya yok ya, ben bundan sıkıldım ya. Terk ediyorum ben lane'i. De gideyim ormancıyı falan kızdırayım lan. Blues çıktı ya. Nerede bu ormancı? Burada kesin. Nerede? Nerede la o?
Eyvah. Ulti ulti.
Bir dayılandım ama bizim adam yok. Sen ne yapıyorsun?
Öldü öldü.
Ölmeseydi ben geldiydim. Vallahi sıçra tutuştur ne varsa atacağım. Kolay gelsin ya emmi. Arkadan arkadan totemliyor vallahi.
<chuckles>
Kay kay. Ben de sana kayacağım şimdi. Vallahi ben bir şey yapmıyorum ya.
Ne yaparsa kendisine yapıyor.
Vallahi bir şey yapmıyorum ama adama vallahi üstüne gitmiyorum bile ya. Bak görüyorsun.
Aa, vur kafasına. Bir tane daha.
Öldü ki, öldü ki.
Ha, öldü. Yazık oldu.
Cacık oldu oğlum.
Yasuo'yu iyi. Yasuo'yu nasıl bilirdiniz? İyi bilirdik, iyi bilirdik.
Yasuo'yu nasıl bilirdik? O değil de şimdi Irelia bana gelecek. Beni nasıl bilirdin diyecek. Daha tam da totemim bitti biliyor musun? Totem bittiyse kardeş Irelia'nın gelme saati gelmiştir. Geldi mi?
Aynen öyle.
Şimdi çıkacak. Bak şuradan geliyor. Bak iyi bak, iyi izle. HD izle. Bak bekliyoruz. Oğlum Sinan Çetin programı gibi oldu lan.
Ben 4K seviyorum abi. Ben 4K seviyorum.
Ne aldı? Parasız aldı.
Beleş.
Epic Games'ten ve paralı aldı bir de. Kendimi çok kötü hissediyorum.
Oh no. Oh no.
Ben de var ya, oh no, oh no, oh no. Öldü ki. Öldü ki. Kaçamaz ki. Güle güle. Gel gel. Gel la gel. Para vereceğim sana gel. Gel la gel bayram işle. Ay o neydi la? Pardon. Ben de <laughs> arada bir sapıtabiliyorum.
Ne? O neydi kız?
Yok la şey attım. Koni şeklinde alana attım da E'yi. E değmedi.
He.
Ben şu kulemi alayım. Ya ölmesin la.
Ölmedi ölmedi.
Leona'mı koruyun. O bana var ya adam adam. Gel buraya gel. Gel buraya lan.
O bana adam adam <laughs> nasıl bir cümle?
Uy, o neymiş? Aa, dur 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 dur. Lan oğlum beni tuttu la.
Ben yok abi karşıda. Ama kafam nasıl güzel biliyor musun?
<laughs> Kayn yoktu değil mi la karşıda İleriye vardı.
Evet.
Ama kafam <laughs> nasıl güzel. Ama bugün kafamız nasıl güzel, nasıl güzel abi. Geliyorum geliyorum geliyorum.
Oy, evinden aldın abi adamı.
Evinden alırım valla. O ne yapıyor orada? Burada biri vardı la en son. Çıkarken gördüm.
A
Ya kedilere acıyın. Hadi bak. Acımıyorlar ya. Kedi medi ne varsa. Kedi köpek ne varsa çekip. Lan oğlum bir çekeydim adamı. Aa smaçım yenilendi. <laughs> Ben mi vurdum sen mi vurdun lan?
Ben kestim.
Ben de vurdum.
Ama ben kestim.
Gel gel bunu da alak gel. Gel gel.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Sal onu sal onu sal onu. Öldün abi. Ben kaçıyorum topuk.
Ama nasıl güzel. Ne yapayım abi, yapabileceğim hiçbir şey yok başka. Kaçamıyorum. Tam o yalnız kaldı. Abi yeter artık ya. Yuumi'nin jingle'ı, şunun şeyi. Beni bitirdiniz ya. O Yasuo'yu bana getirin. Çık abi çık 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 çık.
Dön kadını.
Kademe kademe kademe. Herkes öldü zaten. Oradan da Baron'a bitirek ondan sonra da ya. Uğraşmıyor.
Yasuo'nun sıçratı bunu çalması. Gel gel gel. Gel baron baron baron. Direkt baron. Gel abi gel.
Şu an biter ama bitirebiliriz.
Bitmez bitmez. Bitmez abi bitmez. Victor çıkıyor. Victor beni kesiyor. Gir şuraya ya. Gir ya. Allah için ya.
Ha Hasagi.
Gel gel gel. Gel beraber dalıyoruz gel. Nerede o?
Hasagi yok.
Gel gir abi. Gir abi gir. Mide dönmüş, mide dönmüş bizimkinin yanına. 2 dakikada eritiyoruz bak görüyor musun?
Ben niye tanklıyorum?
Sen tanklama oğlum, biz tanklıyoruz. Kalsana lan.
Abi bana dönüp dönüp duruyor bu.
Tamam sen git git, biz aldık biz aldık git. Ah be Ezreal ölmüş lan. Boşuna abi şimdi bitiriyoruz. Lan hem kadim var hem baron. Aa, şöyle gel buraya gel gel. Kedi. Ha 3'te 3 bile attın ha. Lan bir ulti ataydım lan ona ne vardı.
5 saniye.
Can çaldım. <laughs> Öldürecek sandın lan beni.
Ben kestim.
GG well played.
It's all about humanity. About humanity.